Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz size Google Lens'ten bahsedeceğim. Google Lens ile resimlerdeki yazıları kopyalayabilir. Bir resim çektiğinizde bu resimle en alakalı sonuçları arayabilir veya çekmiş olduğunuz, kopyalamış olduğunuz metnin çevirisini çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Google Play'i, daha doğrusu Google Lens'i telefonunuza indirmek için Google Play'e girin ve buraya Google Lens yazmanız yeterli. Google Lens'i buradan çok basit bir şekilde indirebilirsiniz. Zaten bir nokta bir megabaytlık bir boyuta sahip. Aç dediğinizde telefonunuzun kamerası açılacak. Buradan isterseniz herhangi bir yere yazmış olduğunuz yazıyı şuradan şöyle metin kopyala diyerek tümünü seç, metni kopyala deyip isterseniz bunu herhangi bir metin editörüne kopyalayabilirsiniz. İsterseniz mesaj olarak gönderebilirsiniz. Şuradan şöyle mesajlara girelim. İsterseniz e-mail olarak gönderebilirsiniz. Şuradan yeni diyelim. Yapıştır. Şuradan şunları silebiliriz. YouTube Mobil Yardım Merkezi. Evet arkadaşlar, bütün işlem bu kadar. Bunun yanı sıra Google Lens ile kopyaladığınız bu metni çevirebilirsiniz. Ya da bu sonuçla alakalı şurada ara seçeneği var. Google'da arama yapabilirsiniz. Çevir dediğinizde size Google Translate açacak ve metninizi olduğu gibi kopyalayacak. Tekrar geri çıktığınızda ara dediğinizde yazdığınız bu yazıyla alakalı en alakalı sonuçları size gösterecek. Şuradan gördüğünüz gibi. Bunun yanı sıra daha önce çekmiş olduğunuz fotoğrafların üzerindeki metinleri de kopyalayabilirsiniz. Bunun için Google Fotoğraflar uygulamasına girin ve Google Lens uygulamasına girmeniz yeterli. Ayrıyeten şöyle bir özelliği daha var. Şöyle bir fotoğraf arama seçeneğine basın. Buradan tek yapmanız gereken resmin üzerine tıklamak. Size en yakın alakalı sonuçları size gösterecektir. Rapunzel. Bak hemen resmin ne olduğunu hemen anladı. Google Lens uygulamasıyla bunları çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şuradan çevir seçeneğine basarsanız hemen resmin üzerinde Anında sizi çevirmenizi sağlayacak. Şöyle de yapabilirsiniz. Şuradan istediğiniz gibi istediğiniz metni çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Google Lens uygulaması böyle bir uygulama. Son derece faydalı, son derece güzel bir uygulama. Milyonlarca, trilyonlarca resim içerisinden istediğiniz resmi size en alakalı sonuçları size gösterebilir. Resimlerdeki yazıları kopyalayabilirsiniz. Resimlerdeki yazıları çeviri yapabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olursanız ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz.